Evet arkadaşlar, şimdi sizinle Rust'ta üçüncü bölümdeyiz. Söz verdiğim gibi ev geliştirmeyi gösterecektim. Yani evimi daha çok büyütecektim. Ee, ve yavaş yavaş artık seviyemizi bir tık ileri taşıyacaktık. Evet, ben yan tarafı bir ev yaptım arkadaşlar. Dediğim gibi daha önceki videomda bahsettiğim gibi dokuz e, kare, yani dokuz tane temel koydum. Etrafına yine e, korunacak şekilde üçgen temeller koydum. Birazdan eve gideceğim. Hemen yan tarafa yaptım. E, bu evi genişletemedim. Yani biliyorsunuz bunun etrafı üçgenlerle çevriliydi. Altıgene dönüştürmem gerekiyordu. Bayağı iş çıkardı. Onun için uğraşmak istemedim. Arkadaşlar şimdi malzemeleri alacağım buradan. Bu arada demin göz göre göre yan tarafta bir tane ev patlattılar. Ben de hiç çıkmadım. Yani çıksam ölecektim. Gerek yoktu. Onun için ee, onlar patladıktan sonra ben girdim eve. Acaba dedim bir ihtimal hadi bir şey unutmuşlardır. Hani girer ya insan böyle kontrol eder. Şans eseri Thompson bırakmışlar. Tabi ee, enerjisi tükenmiş bir Thompson. Yani şu anda onu tamir masasında tamir etmem gerekiyor. Tabi tamir masam yok şu anda. Ama ilerleyen zamanlarda tabii ki o da olacak. Dediğim gibi arkadaşlar bunları böyle de alabilirim arkadaşlar. Ama ee, ben diğer türlü dediğim gibi daha önceki videolarda da daha hızlı olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, burası yine kalsın. Belki lazım olur. Bu arada arkadaşlar şu e, alet dolabını yap, koymuştum şu yan tarafa. Bunu söylememiştim size. Şimdi söylüyorum. Buraya da koyacağım tabii ki de. Şu yan tarafı yapayım dedim. Çok büyük oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ben de buraya yeniden yaptım. Arkadaşlar ahşaba yükselttim. Gelip patlatmasınlar diye. Çünkü buralarda demek ki evler var. Yerleşim var ki demin e, burada ev patlattılar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kenarlarını üçgen yaptım. Bu evin. İki tane sandık koymuştum malzemeler taşırım diye. Şimdi arkadaşlar bunları hızlı hızlı koyayım. Siz iki dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an boşalttım. Gerekli olanlar kaldı tabii ki de. Ee, şu an ben e, hayvan avladım bayağı. Yani gördüğünüz gibi hayvan yağı da var. Ee, ne kadar fazla avlayabileceğimi düşünürseniz, yani biraz saçma oldu cümle tabii ki de. Yani ne kadar avladım derseniz gördüğünüz gibi yüz bir tane oldu. on dört tane daha çıkıyor. Bunlar e, her biri dörder dörder çıkıyor. Siz düşünün. Yani bayağı hayvan peşinde koşturdum diyebilirim. Evet, şu anda fırın yapacağım arkadaşlar. Gerekli malzemeler yazıyor zaten. Gördüğünüz gibi iki yüz elli tane e, odun ve taş, elli tane yakıt istiyor. Biz üç tane çıkarırız diye düşünüyorum arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi buraları ben komple kapatacağım. Yani bir sonraki videoda bunlar kapalı olacak. Şu anda e, uğraşmıyorum, zaman almıyorum. Fırınları yapacağım şu anda. Yani iki e, çıka koysun iki tane. Ardından bir tane daha çıkaracağım. Büyük ihtimalle yetecek zaten. Evet, beş, dört, yirmi yetiyor. yedi tane olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, kıyafetle birazcık bir şeyler yaptım. Sonra e, birazcık bulduğum kadarıyla, daha doğrusu az miktarda buldum ama olsun. Birazcık taş falan kasabildim yani sonuçta. Gördüğünüz gibi burada da var. Yani e, şu anlık ihtiyacımı görüyor. Yani taşı yükseltmek de e, iyi olurdu. Fakat şu anlık yani yükseltemeyeceğim gördüğünüz gibi. Çünkü gerçekten bu seviyede, yani bu seviyede demeyeyim, benim bölgemde gerçekten sıkıntı var taşla ilgili. Ama e, çevreye açılıp bu sorunu çözüp en sonunda tabii ki de ev, evimiz taş, hatta metalden olacaktır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bekliyoruz fırınların çıkmasını. Fırınlar çıktıktan sonra dönüşü yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar fırınlar çıka dursun. E, aklıma gelmişken ben şunu da göstermek istiyorum sizlere. Size daha önce bahsetmiştim. E, kese yapıp anahtarlarınızı saklayabilirsiniz. Ben bunu yaptım arkadaşlar. Tabi evin direkt yanına koymadım. Gördüğünüz gibi buralara bir yere koydum. Evet, çıktı şu anda. Aç diyorum. Arkadaşlar anahtarlar burada. Yanında bir de ok koydum. Bunu neden koydum diye sorabilirsiniz. E, ola ki birisi e, evin yakınlarında beni görür, öldürür. Yani ondan sonra sıkıntı olmasın diye ben direkt onu uzaklara koydum. E, oku içine koydum ki evin e, etrafında o insanı bir daha doğduğumda yatağım zaten hemen orada e, kesenin alt tarafında kayalın üstüne koydum. Onu da e, göstermeye gerek duymadım. Zaten artık yatak koymayı herkes biliyor. Yatak buradan yapılıyor. Yani herkes e, çok rahatlıkla bildiği şeyler var herkesin. E, ben onları göstermeye gerek duymadım. Evet arkadaşlar, iki tane çıkmış. E, benim koyuş şeklim her zaman şöyle. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın, e, dışarı taşmasın. Yani buralar duvara örülecek sonuçta dediğim gibi. Dışarı taşmasın hiçbir zaman. Çünkü dışarıdan alabilirler içindekilere. Ben e, rast geldiğim zaman direkt alıyorum yani arkadaşlar, açık olmak gerekirse. Evet arkadaşlar, şu anda değinmem gereken bir konu var. E, Herkes bunu gelip böyle lap diye koyuyor arkadaşlar. Bu yanlış bir şey aslında. Neden derseniz arkadaşlar bunu ikiye ayırın. Gördüğünüz gibi beş yüz beş yüz, altı yüz de burada varmış. Bunu başlattığınız anda arkadaşlar hem daha hızlı olacak çünkü üçünü aynı anda yakıyor. Hem daha hızlı olacak hem e, hepsi daha az odunla yanmış olacak. Gördüğünüz gibi birden üç olarak başladı. Çünkü üçü birden yanıyor. Üçü birden ısınıyor. Ee, yani arkadaşlar buna dikkat edin. Çünkü herkes gelişi güzel e, demin gösterdiğim gibi koyuyor. Bence bu yanlış. Çünkü öyle koymanız size zaman kaybettirir. Odunu çok harcattırır. Bunların hepsi önemli, e, önemli olan konular, dikkat edilmesi konu, edilen konular. Yani arkadaşlar e, her şey çok değerli bu oyunda şu anda. Hele modsuz oynuyorsanız gerçekten çok değerli. Ben e, ileride modlu seviyede de oynayacağım. Onu da göstereceğim size. Yani bilmiyorum da bana kalsa ben modlu oynarım kendim. Ama sizlere göstermek adına ben modlu oynamıyorum şu anda. Ha bu da eğlenceli değil, eğlenceli değil, değil diyemem yani. Ee, ama modlu kadar olmuyor. Ben çatışmayı sevdiğim için yani modlu en azından gelişmek gerekmiyor. Yani acemi olsanız dahi elinize bir silah alabiliyorsunuz iyi kötü. Bir yerden bir şeyler bulabiliyorsunuz. Onunla e, adam öldürebiliyorsunuz. Bir tane bile öldürseniz seviniyor yani insan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben biraz bir şeyler öğrendim yine. Büyük sandık öğrendim mesela. E, bunlar neler yapıldığını, nelerle yapıldığı zaten yazıyor. Bunları anlatmama gerek yok. İki katlı raf. Buna dört tane e, büyük sandık sığdırabiliyorsunuz arkadaşlar. Hem de çok düzgün bir şekilde. Onu da gösteririm çok düzgün bir şekilde nasıl koyulduğunu. E, arkadaşlar gördüğünüz gibi patlayıcı maddeler C dört yapımında kullanılıyor. E, C dört yapımını öğrenemedim. Fakat internetten araştırdım ben bunun ne gerekiyor diye daha önceden. E, çünkü dediğim gibi modlu seviyede kolay oluyor. Modlu seviyede de ben bunu bulmuştum. E, ve onun e, bir C dört yapımının içinde ne kadar malzeme gerekiyor hepsini size isterseniz e, sıralayabilirim. Ama e, yani o kadar da önemli değil yani. Onu yapmak için zaten insan çaba gösteriyor. Ne olduğu, niye gittiği önemli olmuyor o zaman. Çünkü yani ev patlatacaksınız sonuçta onunla. Bayağı işinize yarayacak yani. Onun için arkadaşlar ee, bu, ben şurada bitsin. Bu arada arkadaşlar evet şu an gösteriyorum size. Bu olay olduğunda arkadaşlar yani e, bittiğinde şunu söndürün. Gerçekten o odunun size çok iyi yardımı oluyor ileride. Yani hele yüksek kaliteli metalde zaten e, çok az bir odunla bile işinizi halledebiliyorsunuz. Çünkü az çıkıyor biliyorsunuz. Herkes bunu artık öğrendi.
Evet arkadaşlar, şu an sandığın teki daha çıktı. Gördüğünüz gibi onu koydum buraya. Unutmuşum buraya koymayı. Onu da koyayım. Tabi ilerleyen zamanlarda ben bunları kırıp hepsinin yerine raf, ardından da e, büyük sandık koyacağım arkadaşlar. Bu böyle olmaz zaten. Arkadaşlar bende biraz simetri hastalığı var arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet. Tam koymam gerekiyor. Yani e, şu anda arkadaşlar, evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda hızlı hızlı çıkıyor. Yani normalde bu altmış üç, bunun e, direkt üçe bölün, yani yirmi yirmi bir oluyor. Şu an yirmi iki oldu. yirmi iki tane çıkmış olacaktı şu anda sizin koyduğunuz gibi koysaydım. Ve e, gördüğünüz gibi odun ne kadar? Yani hemen hemen bir odun da çıkıyor yani arkadaşlar. E, bir odunda bir tane çıkıyor yani, onu demek istiyorum. Ama diğer türlü e, üç odun, dört odunda bir tane anca çıkıyor yani arkadaşlar. E, şimdi arkadaşlar fazla uzatmayayım. Yani e, gördünüz nasıl ne yapılıyor artık biliyorsunuz. E, evi dediğim gibi buraları kapladıktan sonra artık videoya başlayacağım. E, yani artık artık arkadaşlar e, tanıtım da yapmak istemiyorum fazla. Neden derseniz artık zaten bayağı belli başlı şeyleri söyledim. Ee, ben buraları kapatacağım. Sonra tabii bak arkadaşlar belki fark etmişsinizdir. Bir de şunu söyleyeyim. Sadece şuraya üçgen koymadım. Fark etmişsinizdir herhalde. Öyle düşünüyorum. Şuraya da koyabilirim iki üçgen ama koymadım arkadaşlar. Çünkü buraya bir oda daha yapmayı düşünüyorum. Yani oradan da üst kata çıkılsın. Çünkü içeriden üst kata çıkıldığı zaman sıkıntı oluyor arkadaşlar. Şimdi mesela e, herkes düşünüyor ki bütün Zula üst katlarda. Adam üç kat yapmış, üç dört kat yapmış. Herkes bunu düşünüyor artık arkadaşlar. Yani ben, ben ev patlatırken en alttan başlayan adam nadir gördüm. Yani yüksek binalardan bahsediyorum arkadaşlar. Çok nadir gördüm. Ee, onun için ben buradan koyacağım direkt. Adam üst kata çıksın. Tabii ben üst kata e, çıkarken daha kapı koyuyorum. Böyle bir huyum var. Daha sağlıklı olması açısından yapıyorum bunu. Yani arkadaşlar e, üst kata da çıkmak için buradan yapacağım merdiveni belirttim şimdi de tekrardan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, üstü de büyük olacak tabi. Şu e, açıklar falan komple kapanacak. Daha büyük olacak. E, ikinci kat öyle olacak tabii ki de. Üçüncü katı incelteceğim arkadaşlar. Kule şekline geçmeye başlayacağım artık. Çünkü e, kuleyi de yapacağım üstüne. Zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi yani burası eski evimizi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurayı patlattılar. Yani çok da uzak sayılmam yani. Benim de patlatma ihtimalleri çok yüksek şu anda. Yani e, taşınmayı düşündüm. Fakat e, Başladım bir işe artık. Yarım bırakmayayım dedim. Adamın evini bir güzel patlattılar. Aha, vurdular arkadaşlar. Evet, vurdular arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi. Yani arkadaşlar yapacak da pek bir şey yok şu anda. Yani öldük. Oluyor böyle şeyler. Bir dakika konuşalım. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Kardeş. Video çekiyorum ben, video. Öldürmezsen sevinirim buralarda beni. Adam bizi duymuyor resmen. Duydun mu? Öldürmezsen sevinirim kardeş. Evet arkadaşlar. Galiba öldürmeyecekler yani. Bilmiyorum ya da. Neyse, size kolay gelir kardeş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunlar saklanmışlar. Yapacak da fazla bir şey yok. Adamlar öldürdü resmen. Yani evin anahtarlarını bari alalım artık. Soydular. Olsun arkadaşlar. Zaten ee, bu oyun böyle. Biliyorsunuz, alışmışsınızdır artık. Herkes gelip soyabiliyor. Ne olacağı belli olmuyor. Fakat arkadaşlar dikkat edelim gerçekten bazı şeylere. Çünkü e, gördüğünüz gibi adamlar pusu bile kurmuş, patlatmakta yer almamışlar. Keşke gitmeseydim yani, patlattılar adamlar göz göre göre. E, pusu da kurmuşlar herhalde, evin sahibini bekliyorlar düşünceme göre, benim düşünceme göre. Arkadaşlar şu anda yapacak fazla bir şey kalmadı. Kapıyı, kapıyı şifreli yapacağım. İlk işim olacak tabii ki de. Güçlendirmekten önce. Yani ee, daha çok geliştiğimde arkadaşlar size dönüş yapacağım yine. Dediğim gibi videolarım hiçbir zaman yirmi dakikayı geçmesin istiyorum. Ee, şimdilik arkadaşlar bitireceğim videoyu. Bir sonraki bölümde arkadaşlar artık e, item kasmaya gidip ben de e, birazcık item sahibi olmayı düşünüyorum. Ve sizlere de öğretebileceğim başka bir şeyler e, var mı diye düşüneceğim. Sonra e, bu evi toparlayacağım dediğim gibi. Belki üst katını da e, çıkarım. Tam olarak bilmiyorum. Zaten e, çekimlerimi hep günlük yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi her gün çekim yapacağım.
Fakat e, her biri bölüm olmayabilir yani. E, dediğim gibi bir, iki, üç, dört diye seri şeklinde gitmeyebilir. Bazen aralarda başka şeylerin tanıtımlarını yapabilirim çünkü arada geliyor e, soru olarak. Çevremden geliyor. Şu anda abonem yok biliyorsunuz. Yani yeniyim. E, fakat abonem olduğumda e, abonelerimin yani sizlerin de soruları olursa bunları da e, çekeceğim. Grafik ayarlarını da arkadaşlar e, birkaç düzeltme yaptım. Daha önceki şeyde söylemiştim, videoda söylemiştim. Birkaç düzeltmeyi ekledim onlara. Şu anda fazla e, uzakla ilgili bir sorun kalmadı. Deneye deneye yaptım onu da. Bayağı bir şey denedim yani. Sonunda buldum neyde sorun olduğunu. Ama e, her bilgisayarın kendine göre değişebiliyormuş. Bunu da öğrendim tabii ki de. Evet arkadaşlar, şu anda şunu bıraktım. Evet. Arkadaşlar şurayı gösterecektim size. Son kez göstereyim, ondan sonra çıkacağım zaten. Videomu bitireceğim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar gözüktü zaten. Bacalar hemen dibimizde arkadaşlar. Evet, bacalara geldik bile hemen yani. Oradaki evlere geldik. Adamlar orada pusu kurmuş. Neden kurmuş ben hala anlamadım. Büyük ihtimalle ya ev sahibini bekliyorlar ya da evin gerçek sahibi onlar. Başkası gelecek mi diye bekliyorlar. Evet arkadaşlar, bir tek domuz vurmak kolay. Yani domuz vurmak değil mi? Öldürmek kolay. Yani şu an hızlandı bayağı tabi. Ben domuzu yakalayıp taşla öldürdüğüm oldu yani. Siz de yapabilirsiniz. Yani arkadaşlar bu kadar diyeceklerim. Gördüğünüz gibi yakınlardayım. Bu seviyede oynayanlar da beni görüyorsa eğer video çekimime engel olmamak için beni gördükleri anda e, vurmamalarını rica ediyorum. Ha, bu arada e, admin demiştim ki aktif olması çok önemli demiştim. Dediğim gibi arkadaşlar admin'e yazdım. Direkt cevap verdi bana. Sağ olsun. Hatta e, sağ olsun kendisi de dedi bir yardıma ihtiyacın olursa e, destek de çıkarız dedi. Bir sorun olursa dedi. Yani e, şu anda isteyeceğim arkadaşlar gerçekten. E, isteyeceğim şey de şu olacak arkadaşlar. Eğer yapabiliyorsa bana e, admin tarafından C dört ve e, roket atar verilmesi ve dediğim gibi ilk videomda dediğim gibi roket atar ve C dördün ne kadar can götürdüğünü e, göstermek adına bir şey hazırlayacağım. E, taş duvar, e, tahta duvar, ahşap duvar, ondan sonra metal, yüksek metal, e, harcı duvar, tahta, taş, onların hepsini deneyeceğim yani. Yardım ederse admin eğer dediğim gibi.
Yani arkadaşlar e, hem onun kanalını da e, tanıtmış gibi oluyorum böyle olunca. Hem yardım ederse e, size de bir şeyler katmış oluyorum. Yani size yardımcı olmuş oluyorum. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi artık videomu bitiriyorum. Uzatmaya gerek yok. Çünkü e, yirmi dakikayı da dolduruyoruz şimdi. Artık yavaş yavaş. Çok uzun olsun istemiyorum. Evet arkadaşlar, abone olursanız sevinirim. E, beğeni yaparsanız da sevinirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, sizler için uğraşıyoruz. Umarım bizi yarı yolda bırakmazsınız. Yeni başladık. E, çok büyük bir beklentimiz yok ama sizi yanımızda bekliyoruz arkadaşlar. İyi oyunlar. Takipte kalın arkadaşlar.